Bu dünyada güç katman katman. Çoğu insan ilk basamağın ötesine hiç geçemiyor. Yüzsüz, boyun eğmiş, itaatkar bir ömür sürüp gidiyor. Hayatta kalmayı güç sanıyor ama aslında o güç değil, zincir. Son basamağa ulaşanlarsa bambaşka bir şeye dönüşüyor. Onlar kral değil, onlar hükümdar değil. Onlar hükümdarları tasarlayan mimarlar. İsimleri siliniyor ama emirleri yankılanıyor. Gölgeler gibi ulusları kaydırıyorlar parmak izi bırakmadan. Bu bir motivasyon hikayesi değil, soğuk bir el kitabı. Ve çoğu hayatın bittiği yerde başlıyor. Birinci seviye, güçsüzlük. Güçsüz insan güçsüz olduğunu bile bilmiyor. Sistemin parlak zekası da tam bu. Düşüncelerinin kendisine ait olduğunu sanıyor. Seçimlerinin gerçekten fark yarattığını sanıyor. Özgürlüklerinin adaletle verildiğini sanıyor. Oysa onlar hesapla verildi. Çünkü kendini özgür sanan insan kendi kendini denetler. Görünmez zincirlerle yaşar ve o zincirleri döken ellere sahip çıkar. Güçsüzler rutinle, tepkiyle yaşar. Tüketir, uyar, itaat eder. Ama sor. Niye kalkıyorsun? Niye çalışıyorsun? Niye acı çekiyorsun? Cevap veremez. Ancak başkasının yazdığı senaryoyu tekrarlar. Mecburum, hayat bu. Bunlar cevap değil. Zincirlerin bilgeliğe kılıf geçirmiş hali. Yakından bak. Şehirleri onlar dolduruyor. Sınıfları, ibadethaneleri, iş yerlerini, statları. İncelediğinde hepsi birbirinin yerine geçebilir. Kitleler onlar. Üsttekilere sis perdesi sağlayan gri bir kalabalık. Güçsüz insan yetenek ya da istek eksikliğiyle tanımlanmaz. Teslimiyetle tanımlanır. Talimat bekler. Onay arar. Yalnız düşünmekten korkar. Çünkü kendi başına düşünürse kalabalıktan dışlanma riskini alır. Bu yüzden sessiz kalır. Başkaları güldüğünde güler. Başkaları onayladığında başını sallar. Hayatta kalmak için omurgasını büker ve o hayatta kalmanın bedelinin ruhu olduğunu hiç fark etmez. Daha kötüsü, güçsüzler gücü alaya alır. Aşağıdan taş atar, buna erdem der. Hırsı kötü gösterir. Disiplini toksik diye damgalar. Zayıflığı romantize eder çünkü güç onlara ne olmayı reddettiklerini hatırlatır. Böylece teselli ideolojileri üretirler. Acıyı kutsayan dinler, yükselişi cezalandıran düşünceler, bağımlılığı ödüllendiren siyasetler, teslimiyetlerini ahlak diye pazarlıyorlar. Ama güçsüz ahlak tiyatrodur. Dövüşmekten korkanların üstündeki kostüm. Yakından izle. Hayatları korkuyla yönetilir. Reddedilme korkusu, risk korkusu, ceza korkusu. Ama en felç edici olan sorumluluk korkusu. Çünkü güçsüzlüğü kabul etmezlerse harekete geçmeleri gerekecek. Ve eylem hayatını beklemeye kurmuş bir adam için dehşet vericidir. Güçsüz sistemin ona bir şey borçlu olduğuna inanır. Adaletin doğa yasası olduğuna, çektiği acının ödüllendirileceğine. Ama acı para birimi değil, itaat erdem değil, umut strateji değil.
Birinci seviyede kalan adam hep başkaları tarafından kullanılacak. Emeği, zamanı, dikkati en yüksek teklif verene kiralanır. O bir kap, bir katır, makinede kullanılacak bir beden. Ve o beden kırıldığında tören olmadan değiştirilir. Tarih kitapları onu anmaz. Fedakarlığına anıt dikilmez. Sessiz yaşar, sessiz ölür. Dünya farkına bile varmadan yoluna devam eder. Şimdi kendine bir soru sor. İzleyici ya da dinleyici gibi değil, bir adam gibi. Bu merdivenin neresindesin? Olmak istediğini değil, gerçeği söyle. Tepkisel mi yaşıyorsun? Sana neyin önemli olduğunu başkası mı söylüyor? Sadece acı çektiğin için hayatın düzeleceğini mi umuyorsun? Güçsüz adam kendini zayıf hissetmez. Hissiz hisseder. Yorgun hisseder. Yorgunluğu sıkı çalışma sanır. Meşguliyeti ilerleme sanır. Ama güç olmadan ilerleme sadece daire çizmek, bir atın dönerken ilerlediğini sanması gibi. Eğer kendini bu seviyede görüyorsan utanma yok, uyarı var. Çünkü burada kalanlar sadece oyunu kaybetmez. Oyunun oynandığını bile hiç anlamaz. Dayanıklılığı zeka sanır. Hayatta kalmayı bilgelik sanır. Ama sor kendine, bu kadar hayatta kaldın ve hala tatminsiz, hala kaygılı, hala kolayca yer değiştirilebilir hissediyorsan ne inşa ettin gerçekten? Hayatta kalmak başarı değil, dayanıklılık amaç değil, itaat soyluluk değil. Uyanma zamanı. Birinci seviye senin hapishanen değil, davetin ve onun ötesinde dayatan, manipüle eden, komuta eden, kaybolan zihinler var. Yükselmek istiyorsan önce nerede olduğunu kendine yalan söylemeyi bırakmalısın. Güç netlikle başlar. Netlik acıyla başlar. Ama netlik tehlikelidir. Konumunun gerçeğini gördüğün anda artık bilmezden gelemezsin. Ve güçsüz bir adam kendi güçsüzlüğünün farkına vardığı an bir yol ayrımında durur. Hissiz kalmak ya da uyanmak. Eğer uyanmayı seçerse ikinci seviyeye girer. Uygulayıcıya. Çoğu adam gücü ilk kez tattığında buraya gelir. Hala özgür değildir ama artık uyumuyordur. Fiziksel, finansal ya da sosyal bir güç bulmuştur. Ama unutma, stratejisiz güç sadece şık bir köleliktir. Uyanan adam artık sıradan değil. Zincirlerini fark etmiş. Görünmez duvarların içinde nefes aldığını anlamış. Ama özgür de değil. Henüz değil. İlk güç kıvılcımını bulmuş. Fiziksel kuvvet, para ya da sosyal statü. Onu ötekilerden ayıran bir şey var. İşte bu an, adamın ikinci seviyeye, uygulayıcı basamağına adım attığı an. Uygulayıcı, gücü ilk kez elinde hisseden adamdır. Ama o güç hala ödünçtür. Gerçek sahiplik değil. Çünkü o hala sisteme hizmet eder.
Görevini yerine getirir, kuralları uygular, düzeni korur. Sistemin çarklarını döndüren güçlü kollar onun kollarıdır. O yük taşır, emir uygular, kontrol eder. Yükselir ama egemen olmaz. Ve işin acı tarafı, çoğu bu noktayı zirve sanır. Üniforması vardır, rozeti vardır. İnsanları yönetir, komut verir, saygı görür, kendini önemli hisseder. Ama dikkatli bak. Sahip olduğu güç ona ait değil. Yukarıdakiler izin verdiği sürece kullanır. Tasma takılmış bir köpek gibi etkileyici ama her an değiştirilebilir. İşte bu yüzden nice asker, yönetici, amir, formen hepsi sessiz bir azap içinde yaşar. Onlara güvenilir ama asla özgür değillerdir. Saygı görürler ama tam anlamıyla söz sahibi olmazlar. Emir uygularlar ama sorgulama hakları yoktur. Çünkü derin düşünmeye başladıkları anda tehlikeli hale gelirler ve sistem tehlikeli uygulayıcıyı sevmez. Ama unutma, uygulayıcılar olmadan sistem yaşayamaz. Yüksek güçler onların sadakatine, öngörülebilirliğine, hırslarını bastırma iradesine güvenir. Uygulayıcı bu anlaşmayı kabul eder. Karşılığında tanınma alır. Ünvan kazanır. Statüye kavuşur. Ama bunun bedeli bağımsızlıktır. Yapı kazanır, vizyon kaybeder. Yetki kazanır ama yaratıcı güçten mahrum kalır. Bu yüzden pek çok adam hayatını sahte bir hakimiyet rutini üzerine kurar. Evini korkuyla yönetir. Astlarına bağırır, kurallara ve cezalara takıntılı hale gelir. Ama tüm bunların ardında saklanan çıplak gerçek şudur. Emirlerini o yazmadı. Sadece başkasının kural kitabını oynuyor. Her iş yerinde görürsün onları. Çalışanlarını sert gözlerle denetleyen orta düzey yönetici. İçten içe sorguladığı yasaları titizlikle uygulayan polis. Disiplin rolünü taklit eden ama kendi değersizliğinden korkan baba. Hepsinin ortak noktası var. Görev onlara bir senaryo sunar ve sessizlikten korkarlar. Çünkü sessizlikte kendi şüphelerini duyarlar. Düşünmekten korkarlar. Çünkü düşündüklerinde neleri feda ettiklerini fark ederler. Uygulayıcı kapının nöbetçisidir ama kapıyı kimin inşa ettiğini, neden ettiğini hiç sormaz. Başkalarının yazdığı kurallar uğruna başkalarının sırtını kırar. Ve yukarıdakilerin niyeti değiştiğinde tüm geçmişine ters düşse bile yine boyun eğer. Çünkü ödünç alınan güç her an geri alınabilir. Ama bir işaret vardır ki bu işaret uygulayıcının evrime hazır olduğunu gösterir. Hayal kırıklığı. O tatlı ama zehirli an. Yıllarca çalışarak kazandığı saygının boş hissettirdiği an. Madalyaların, terfilerin, alkışların artık içindeki boşluğu doldurmadığı an. Bu kadar mı? Sorusu zihninde yankılandığında işte orada bir kapı açılır. Çünkü gücü tatmış ama ona olan saygısını kaybetmiş adam.
Gerçekten yükselebilecek tek kişidir. Kontrolü hissetmiş ama hala kontrol edildiğini fark eden adam, çizginin dışına çıkacak cesarete sahip olan odur. Ama bil, yukarı çıkmak kahramanca bir yol değildir. Övgüyle karşılanmaz. Çünkü uygulayıcı sistemi sorgulamaya başladığında tehdit olur. Ona alkış tutan eller şimdi suçlayan parmaklara dönüşür. Sadakatsiz derler, kibirli derler, tehlikeli derler. Ve çoğu uygulayıcı işte bu yüzden bulunduğu yerde kalır. Sorularını bastırır, kendi zihnini susturur, maaşını, konumunu, rütbesini korur. Ama içten içe bilir. Ünvan uğruna gerçeği sattığını bilir. Güçlü bir makineye dönüştüğünü ama hala kontrol altında olduğunu bilir. Komuta ederken aslında kolayca değiştirilebilen bir dişli olduğunu bilir. Uygulayıcı zayıf değildir ama kutuya hapsedilmiştir. Ve o kutu öyle ustaca inşa edilmiştir ki çoğu asla çıkmayı denemez. Aksine kutuyu süsler, över. İçinde kariyerler kurar, aileler büyütür. Ama gerçek gücü isteyenler, sessizlikte hissedilen gücü, gerçekliği eğip büken gücü isteyenler burada durmaz. Çünkü burası görmeye başladıkları yerdir. Yapıyı görürler, iplerin ucunu görürler. O görünmez adamları fark ederler. Sahnede hiç görünmeyen ama her şeyin üzerinde parmak izi olanları. Eğer sen de sorgulama cesaretini buluyorsan, alkışların boşluğunu hissediyorsan, itaatle gücün aynı olmadığını fark etmeye başlıyorsan, o zaman hazır ol. Çünkü seni bekleyen seviye, uygulayıcının korktuğu seviyedir. Emir verilemeyen, maskelerle oynayan, fısıltılarla hükmeden seviye. Üçüncü basamak, düzenbaz. Uygulayıcı zincirlerini fark etmişti ama hala emir alıyordu. Yalnızca dışarıdan güçlü görünüyordu. Derinlerde ise kendi sınırlarını kabullenmişti. Ama bir gün hayal kırıklığı onu sarstı. Alkışlar boş geldi. Ünvanlar anlamsızlaştı. İşte o an kapı açıldı. Ve adam üçüncü seviyeye adım attı. Düzenbaz. Burası maskelerin dünyası. Artık ham itaat yok. Yerine daha tehlikeli bir şey doğuyor. Stratejik çıkar. Düzenbaz hizmet etmez, yönlendirir. İnsanları harita gibi okur. Gerçeği avantajla takas eder. Dinler, izler, tartar. Konuşmaları pusuya dönüştürür. Her cümlede bir kaldıraç arar. Güç burada zorla alınmaz. Sessizlikle çekilir. Etkiyle, ikna ile, tasarımla, damla damla toplanır. Ama şunu bil, düzenbaz hala savunmasızdır. Çünkü manipüle etmek için hala sahnede olman gerekir. Görünürsün, fark edilirsin. Hala orada bulunman şarttır. Bu seviye zekayı ödüllendirir ama bağlanmayı cezalandırır. Gerçek sadakat bu dünyada yoktur. Her ittifak geçicidir. Her gülüş ölçülüdür. Her konuşma bir alışveriştir.
Dostluk değil prova, sohbet değil pazar. Düzenbaz her yerde yaşar. Saraylarda, şirketlerde, orduların başında değil ama hemen yanında. Liderin sağ kolu, C E O'nun danışmanı, generalin sırdaşı. Ama asla kralın kendisi olmaz. Çünkü onun gücü gölgelere bağlıdır. Krala fısıldayan kişidir o. Kararı şekillendiren, suçlamayı kaydıran, söylentiyi yayan, düşmanı icat eden. Ama ışık tam üstüne düştüğü an büyü dağılır. Çünkü etki kimsenin şüphelenmediği yerde işler. Oyun ortaya çıktığında doza düzenbaz işaretlenir. Bu seviyenin tehlikesi başarısızlık değil, temelsiz başarıdır. Düzenbaz çoğu zaman odadaki en akıllı kişidir. Ama hep tetiktedir. Hep tehdit arar. Hep gözetir. Çünkü güvenemez. Çok iyi bilir ki güven kullanılır. Dostluklar bıçak gibidir. Bu yüzden içe doğru spiral çizer. Sırlar toplar. İyilikleri silah gibi saklar. İlişkileri sigorta gibi biriktirir. Ama içeriden çürümeye başlar. Çünkü gerçek olamaz. Hep rol yapmak zorundadır. Hep bir maske takar ve o maskenin ardında kim olduğunu unutur. Zaferleri bile boş gelir. Tartışmaları kazanır ama huzuru kaybeder. Müttefik toplar ama sadakat bulamaz. Merdiveni tırmanır ama yarın altından çekilecek korkusunu atamaz. Yine de düzenbaz vazgeçilmezdir. Çünkü yapılar onun işini ister. Uygulayıcıların yapamadığını yapar, zihinleri büker, kültürleri kaydırır, ittifakları değiştirir, kamuoyunu yönlendirir. Eliyle kimseye dokunmadan kalabalıkları hareket ettirir. Ama trajedisi şurada. Kazandıkça güvencesi azalır. Gücü yalnızca gerginlikte vardır. Durduğu an gözden çıkarılır. Kral ona kuşkuyla bakar. Halk ondan nefret eder. Çünkü herkes onun zeki olduğunu bilir ve zeka açığa çıktığında korku uyandırır. Çoğu düzenbaz bıçak sırtında ya da fısıltıyla ölür. Bilgelikleriyle değil, kuşkularıyla hatırlanır. Hediyeleri bile aleyhlerine delil olur. Ama bazı adamlar bu seviyeyi sever. Kralların yanında olmayı severler. İki tarafı oynarken keyif alırlar. Borç toplamaktan, konuşmaları yönlendirmekten, görünmez ipleri çekmekten zevk alırlar. Bir süre için parıldarlar. Ama yakından bak, en yüksek seviyedeki düzenbaz aslında güç kovalamaz. Onu tüketen şey farklıdır. Önemsiz olma korkusu. Çünkü büyüklüğün yanına yaklaşmıştır. Ama sahneye çıkmanın bedelini göze alamaz. Gizli şekilde vazgeçilmez olmayı, açıkça egemen olmaya tercih eder. Çünkü egemenlik sorumluluk getirir ve sorumluluk görünürlük demektir. Görünürlükse hedef olmaktır. Çoğu düzenbaz tüm kurnazlığına rağmen hala korkaktır. Kralı yönetmeyi kral olmaya tercih eder. Çünkü kral ortadadır, kolayca vurulabilir. Düzenbazsa gölgelerde kalır.
Ama eğer sen bu satırları dinlerken kendinde düzenbazlık hissediyorsan ya da içindeki düzenbaz yükseliyorsa bil ki hala bir kapı var. Dar bir kapı. Feda ister. Zeka değil, strateji değil. Ama görünmezliğe olan bağımlılığını feda etmen gerekir. Oyun kurmayı bırakıp ya odayı şekillendirmek yerine odaya sahip ol- olsam diye sorman gerekir. Ya kralları yönlendirmek yerine kendim kral olsam. Nefret edilme, avlanma, ifşa edilme pahasına bile. İşte dönüşümün bedeli budur. Kenardaki avantajı bırakıp ateşe girmek ve ancak kenarını kaybetmeye, sahneye çıkmaya hazır olanlar bir sonraki seviyeye ulaşır. Çünkü dördüncü basamak farklıdır. Orada artık maske yoktur, fısıltı yoktur, kaçış yoktur. Sözlerin gölgesinde değil, tam ışığın ortasında durursun. Kararların seni görünmez yapmaz, görünür yapar. Adın kanuna dönüşür, yüzün simgeye. Ve işte bu yüzden dördüncü basamak korkutucudur. Çünkü orada hükmeden yalnızca fikir değil, bedeninle, varlığınla senin kendindir. Hükümdar seviyesi. Düzenbaz maskelerle oynar. Ama gün gelir, maskeler yetmez. Fısıltılar az gelir. Çünkü asıl gücün ışığın ortasında durmayı gerektirdiğini anlar. İşte orada dördüncü basamak açılır. Hükümdar. Artık sahnenin kenarında değil, tam ortasındasın. Maske yok, fısıltı yok, suçlanmaktan kaçış yok. Çünkü senin sözün yasa oluyor. Senin yüzün simgeye dönüşüyor. Emirlerin, imzan, sesin hepsi tarihin taşına kazınıyor. Bu gücün cazibesi büyük. Çünkü hükümdar artık sadece gölge değil. O, devletin kendisi. Şirketin, ordunun, halkın adıyla anılan yüz. Bir karar verir ve milyonların hayatı değişir. Bu, düzenbazın asla tadamayacağı bir tat. Ama beraberinde ateş gibi bir yük taşır. Çünkü tacın ağırlığı yalnızca görünürlük değil, sürekli tehdit de getirir. Hükümdarın sahip olduğu şey, düzenbazın korktuğu şeydir. Görünürlük. Ama ödediği bedel, düzenbazın zevk aldığı şeydir. Güvenlik. Tahtta oturduğun an herkes sana bakar. Dost da düşman da. Yanlış bir karar ve kalabalık alkıştan nefrete döner. Çünkü kalabalık seni değil, senin temsil ettiğin fikri sever. O fikri hayal kırıklığına uğrattığında kahramanken bir anda zalim olursun. Bu yüzden hükümdar paranoyayla yaşar. Çünkü bilir ki sadakat geçicidir. Hayranlık yüzeyseldir. Bugün seni alkışlayan yarın düşüşünü kutlar. Ama hükümdar için beklemek yoktur. Kaçış yoktur. Hareket etmek zorundadır. Konuşmak, karar almak, imza atmak zorundadır. Çünkü onun gücü artık ima değil, eylemdir. Ve işte burada bu seviyenin armağanı saklıdır. İnşa etme gücü. Artık gölgelerde tasarlamak yerine gündüz vakti kurarsın. Eğer vizyonun varsa bir çağı başlatabilirsin. Vizyonsuzsan bir çağı yıkabilirsin.
Tarih düzenbazları değil, hükümdarları hatırlar. Danışmanları, generalleri değil. İmza atan ismi hatırlar. Tahtta oturan yüzü. O yüzden taç seni ölümsüz de edebilir, rezil de. Ve bu ikisi arasındaki çizgi çoğunun dayanabileceğinden çok daha incedir. Ama şunu unutma. Hükümdarlık son basamak değil. Hala bir roldür. Hala alınabilir, kaybedilebilir bir pozisyon. Güçlüdür ama açıktadır. Performans yapması gerekir. Liderlik etmesi gerekir. Ve her gün bunu yaparken gölgelerde sessizce izleyen başka bir güç vardır. Hükümdarın hatalarını toplayan, zaaflarını kaydeden, düşüşünü hazırlayan. Çünkü onlar bilir ki görünür tahta oturan aslında gerçek güç değil, sadece şimşekleri üstüne çeken çubuktur. Gerçek güç perdenin arkasındadır. Ve orada en soğuk, en yüksek, en sessiz basamak vardır. Kuklacı. Kuklacı kral değildir. Kralların var olma sebebidir. Onun gücü görünmezdir. Sahnede değil, sahnenin arkasında hissedilir. İsmi duyulmaz ama emirleri yankılanır. Onun ustalığı sahip olmadan kontrol etmektir. İmza atmadan tarihe yön vermektir. Yüz göstermeden kaderleri belirlemektir. Kuklacı komutu vermez. Ortamı öyle tasarlar ki insanlar onun istediğini kendileri seçtiklerini sanarak yapar. Ve işte bu gerçek gücün en saf halidir. Kuklacı için ego yoktur. O alkışı istemez, hatta alkıştan korkar. Çünkü tanınmak zayıflıktır. İsim hedef olur. Yüz kolayca indirilebilir. Ama efsane, perde arkasındaki mit ona dokunulamaz. Kuklacı hayatta kalır çünkü kimse varlığını kanıtlayamaz. Parmak izleri her yerde ama kimliği buhar gibidir. Onu ifşa etmeye kalktığında paranoyak damgası yersin. Başarsan bile yerine çoktan başkasını koymuştur. Gerçek güç tek bedene bağlanmaz. Akıyor. Sembollere, kurumlara, sistemlere siniyor. Bir virüs gibi ev sahibinin D N A'sına gizleniyor. Kuklacı sesini başkalarıyla duyurur. Ani karar alan C E O'da, bir gecede fikrini değiştiren politikacıda, tek tweetle gündemi altüst eden kültürel ikonlarda. Bunlar tesadüf değil, tasarım. İnsanlar belirtileri tartışır ama kaynağı aramaz. Çünkü kaynak fazla sessizdir, fazla görünmezdir. Kuklacı için isyan tehdit değildir. Gerekirse bizzat o üretir. Sistemi sıfırlamak için, tehlikeleri temizlemek için, krallara unutma gücün ödünç hatırlatması yapmak için. Çünkü kuklacı bilir, görünür güç her zaman nefret doğurur, taç hedef olur, milyarder şeytanlaşır, general tiran olur. Ama görünmeyeni yıkamazsın, ismi olmayanı deviremezsin. Bu yüzden kuklacı fonda kalır. Vakıfların, danışma kurullarının, gölge fonların arkasına saklanır. Hem krala fısıldar, hem düşmanına kucak açar. Yüzyıllar süren oyunlar oynar. Krallar dönemlerle ölçülür, kuklacılar çağlarla.
Ama şunu bil, her düzenbaz kuklacıya dönüşemez, her hükümdar kaybolamaz. Bu basamağa çıkmak bir ölüm ister. Kimliğinin ölümü. Kuklacı yüzsüzdür, sadakati yoktur, İdeolojiye bağlı değildir. Uyumludur çünkü hiçbir yere ait değildir. Herkes ona güvenir ama kimse onu sahiplenemez. Onu kalıcı yapan şey budur. İlişkiler harcanabilir. Hatta kendi imajı bile. Gurura yer yoktur. Sonuçtan başka değer yoktur. İşte bu en yüksek, en soğuk, en saf güçtür. Etki edip anılmamak, kontrol edip görünmemek, kaybolup yine de sonuçları yönlendirmek. Çoğu insan bunu hayal bile edemez. Çünkü egoları görünmek ister. Gururları tanınmayı ister. Teşekkür edilmeyi, alkışlanmayı, korkulmayı arzular. Ama işte bu yüzden zayıftırlar. Çünkü iz bırakırlar, onay ararlar, güç hissini sonuçların önüne koyarlar. Kuklacı farklıdır. Krediyi kaybetmeye razıdır ama kontrolü elinde tutar. Unutulmayı göze alır ama korku salar. Gürültüde hükmetmek yerine sessizlikte yönetir. Ve bu onu dokunulmaz yapar. Çünkü kimse görünmeyenle savaşmayı düşünmez. Kimse fısıltıya karşı isyan etmez. Eğer bu yolu baştan sona dinlediysen, kalabalığın arasındaki yüzsüzlerden başlayıp, uygulayıcının zincirlerinden, düzenbazın maskelerinden, hükümdarın ateşinden geçip, şimdi buradasın, bu uçurumun kenarında, mutlak kopuşun önünde. Sor kendine, kaybolmaya razı mısın? İsmini, yüzünü, şöhretini bırakıp kalıcılık uğruna yok olmayı göze alır mısın? Çoğu insan yapamaz. Çünkü var olduklarını hissetmek için görünmeleri gerekir. Ama göze alan artık sıradan insan değildir. Onlar hükümdar değil. Onlar tarih yazan mimarlardır. Görünmezdirler. Ama uygarlıkları şekillendirirler. Ve eğer dinlerken içinde bir kıvılcım çaktıysa, bir rahatsızlık hissettiysen, illüzyonun ardına bakmak istedinse zaten değişmeye başlamışsın. Çünkü gerçek güç satılan sahte güç değil. Gürültülü, gösterişli güç değil. Sessizlikte biriken, izin istemeyen, iz bırakmadan yön veren güç. Onu bir kez gördün mü artık geri dönemezsin. Şimdi sana soruyorum. Övgü yerine korkulmayı, anlaşılmak yerine yanlış anlaşılmayı, alkışlardan kaybolmayı göze alır mısın? Sessizlikte yükselebilmek için. Eğer cevabın evetse zincirlerini kırdın demektir. Ve seni bekleyen oyun artık bambaşka. Sessizliğin içinde gerçek yükselişin var.